Selamun aleyküm. Geldik yirmi dokuzuncu cüze. yirmi dokuzuncu cüzün çivisi sincap. beş yüz seksen lafız. yirmi dokuzuncu cüzün yirminci sayfası itibariyle yine Fatih Sultan Mehmet kullanıyoruz burada. Şimdi lafız bir söz. Burada bir söz ezberleyeceğiz. Ki bunu Fatih Sultan Mehmet'in bağırarak sert bir şekilde ifade ettiğini hayal ediyoruz. Veylu yevme idil lil mukezzibin. Vay o gün o yalancıların haline. Veylu vay. Yevme idil o gün lil mukezzibin bir, e, o yalancıların. O gün vay o yalancıların haline. Bu cümle üzerinden dönüp duracağız. Ezberlememiz gereken lafız budur. Ve Rabbimizin dönüp dolaşıp bu ayete gelmesi nedir bir bakacağız. Bu bize e, zaten ayetler kısa kısa, bu ayet bize köşe dönüşlerini verecek. Siz kendi, biz kendi e, hayalimizde iyi bir yalancı var bizde. Biz onu hayal ediyoruz. E, siz de kendi ezberlemeye başladığınızda kendi çevrenizde tanıdığınız iyi bir yalancıyı buraya koyun. Vay o yalancının o gün o yalancının haline diye dönüp dolaşın ve Fatih'in huzurundasınız. Ahmet başlayalım. Yalnız Fatih'in yanında bir sincap var. Masasının üzerinde, öyle düşün. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elem nahlukkum min mimma imme immehin
İmmehin. Basit bir sudan, madan, ma su, mehin basit bir sudan e, sizi yaratmıştı, halk etti. Elem nehlukkum sizi halk etti. Mim ma'in mehin. Evet, devam edelim. Basit bir sudan sizi halk etti.
fecealnâhu fi kararin kararin mekin
Karari mekin. Belli bir yerde karar kıldı ki mekin, sağlam, korunaklı bir yerde sizi ne yaptı? Ee, karar kıldı. Ve cealna yaptı. Ve cealnahu o yaptı fi kararin mekin. Ee, bir karar verdi. Sağlam bir mekanda sizi sakladı. Anne rahmi. Evet.
ila kadar ila kaderin ma'lum.
Ee, takdir edilmiş belli bir kadere, belli bir vakte kadar. dokuz ay on gün.
Fekadarna fe ni'mel kadirun.
Kadirun. Gücü e, güç yetiremezler. Ne e, ne dedi? Fakat fekadarna gerçekleştirdi, işte bu şekilde gerçekleştirdi. Fi ni'mel kadirun. E, bu nimete, ni'mel, bu güzel bir şekilde güç yetire, kudretimiz yetiyor buna. Bizim gücümüz buna yetiyor. Fe ni'mel, hani ni'mel Mevla diyoruz ya, ne güzel Mevla, ne güzel gücümüz yetiyor. Ne kadar kuvvetliyiz. Allahu Teala burada kendini övdü.
Veylül veylü yevme izil lil mükezzibin.
Mükezzibin. Vay o gün o yalancıların haline. Şimdi ayetleri topladığımızda sizi halk etti ma'dan, bir sudan, mehin basit. Halk etti ve, ve sizi var etti belli bir mekanda, kaderinizi yazdı belirli bir süre ve de diyor ne yaptı? Fe, fe kaderna gerçekleştirdi böylece sizi, kaderinizi yaptı. E, ne kadar e, ne güzel gücü yeten kader, e, kadirun, kudretli, ne güzel kudretli. Ve vay o gün o yalancıların haline. Bunları biz yaptık ve onlar yalan söyledi. Yalan. Ya evet, yalan söyledi olarak devam edelim. Devam et. Zaten öyle de. Şimdi ikinci bir bölüme geliyoruz.
Ehya orada mıyız?
Neredeydik? Geldik. Elem
Elem nec'alil erza kifat.
kifata.
Kifata.
Yeryüzünü toplanma yeri yaptık. Elem nec'alil. Ceale neydi? Yapmak. Ortaya getirmek. Ee, cebinizle, elinizle cebinize koyun, bunu yapmak manasında. Elinizi cebinize koyun, sonra da o elinizi çıkarıp bir şeyler yapın ve meydana gelsin. Hayalinizde bu. Cealeyni yapmak manasına geldi. Yaptık, yeryüzünü ne yaptık? Kifate, toplanma yeri yaptık.
Ehya'e ehya'e ve emvata.
Ehyâ'en ve em emvate. Dirilti, diriltilenler için ve ölüler için. Dünyaya gelenler ve ölenler için bir toplanma yeri yaptık.
Ve cealna fiha ravasiye
Ve yaptık dağları ravasiye
şâmihati ve esqayna küm ma
küm eskaynaküm
Mâ'en furuta.
Fruta. Tatlı. E, fruta diye bir e, içecek vardı eskiden. Halen var mı bilemiyorum. Tatlı bir su yaptık. Ma'en fruta. Tatlı sular sizin için var ettik diyor. E, ve cealna. Yeryüzünü toplanma yeri yaptık. Kimler için? Hayata gelenler ve ölenler için. Sonra da diyor yaptık fiha orada ravasiye yüce yüce ravasiye dağlar yaptık. Şemihati şemihati. Hani böyle şımartılmış yüce yüce dağlar. Şımardıkça yükseliyorlarmış gibi. Dağların kayaların böyle şımararak yükseldiklerini hayal ediyoruz. Ve es kaynaküm ve eskaynaküm sizin içindir. Ne? Ma'a furuta, tatlı sular. Nerede? O dağların içinden geliyor. Evet.
Veylü yevme izin lil mükezzibin.
O gün vay o yalancıların haline.
İntaliku ila ma kuntum
Hadi gidiniz yani kuntum iseniz
bihi tükezzibun.
yalanlamakta. Endaliku, bugün biraz kafam dalıyor. Kusura bakmayın. Endaliku, hadi gidiniz. İlâ mâ kuntum bihi.
İlâ mâ kuntum bihi
Ee, olduğunuz kendisini yalanlamış olduğunuz şeye gidiniz.
tükezzibun.
Endaliku, yalanlayıp durduğunuz şeye gidiniz. Evet.
Tükezzibun.
Endaliku tükezzibun yalanladı. Yalanladığınız şeye gidiniz.
İndaliku İlâ zil zilli zi selâsi şu'ab.
Gidiniz. Üç kollu bir gölgeye gidiniz. Şimdi e, kıyamet koptuğunda cehennemden hani böyle üç kol birden çıkıyor ve e, onu biz e, üç kollu süpürge gibi hayal ediyoruz. Hortum döndü, geliyor o kafirleri toplayarak geliyor. Üç kollu gölgeye gidiniz. Zilal gölge. Selasi üç, şuab kol. Şuab kol. E, yalanladığınız, yalanlamış olduğunuz şeye gidiniz. Gidiniz e, gölgesine üç kollunun. Evet.
Tükezzibü yok.
Yok.
Nerede?
La.
La zali La zalili ve la yagni
Fayda sağlar.
minel
Ne fayda sağlar? La geldi.
minel lahab la minel lahab.
Leheb. Leheb uzatma da yok. Minel leheb. Ateşe karşı fayda sağlamaz. Ne de gölgelendirir. La zalili lilin. Zilal gölge demiştik. La geldi. Olumsuz gölge yok. Ve la e, nu yugni. Ne yok? Fayda yok. Minel leheb. Ateşe karşı. Tebbet suresindeki leheb kelimesinden burayı hatırlayabilirsiniz. İnneha termi
Termi bişerarin kel gasar qasra
kasır. Kasır, kasırlar, saraylar deriz ya biz zaten kasır saray. Alevler fışkırıyor, cehennemi tarif ediyor bize. Alevler fışkırıyor ki oradaki çınkılar, yani oradan sıçrayan çınkı. Hani biz odun yakarız da pıt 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 böyle çınkılar atar. Oradan sıçrayan çınkılar bir saray kadar büyük. Çınkısı o kadar. Kasırlar kadar çıkacak. Ve nasıl renkte? Keennehu, sanki o nedir?
cemi cimaletun sufra.
Cimaletün sufur. Sarı bir deve gibidir. Deve gibidir. Cemaletün. Cemal nedir? Deve. Cemaletün dişi deve. Bir dişi devenin sarılığı gibi.
Veylü yevme izin lil mükezzibin.
Vay o gün o yalancıların haline. Evet.
Haza ye
Burayı toplayayım. İndaliku gidin ila ma kuntum bihi tukezzibun, yalanlamış olduğunuz şeye gidin. İndaliku, hani bunlar demek ki kıyameti yalanladılar, cehennemi cenneti yalanladılar. Hadi gidin. O ateşe doğru gidecekler. İndaliku gidiniz nereye? İlâ zillin zi selâ şuab. Selâsi şuab. Üç kollu gölgeye gidin. Burada cehennemin üç koldan çıktığını ve kafirleri topladığını. İşte gidin oraya. Vela. Orada yok. Ne yok? Zalilen. Gölge yok. Vela yugni. Orada fayda yok. Minel lahab. Ateşe karşı. Bir fayda yok. Bir gölge yok. O ateşten korunamayacaklar. İnneha, o gerçekten termi bir, bir şerarin, bir alevdir, bir şerdir. Kel kasır, öyle bir saray gibi. Ateşler sıçrıyor orada.
Bişerarin, bişerarin kel kasır. Kasırlar yani saraylar kadar büyük ateşlerin sıçradığı bir yerdir orası. Keennehu ki orası sanki neye benziyor? Cimaletün ki o neye benziyor? Cimaletün sufur. Sapsarı bir deveye benziyor. Veylu yevme izillil mukezzibin. Vay o gün o yalancıların haline. Burası çok şiddetli bir sayfa. Fatih Sultan Mehmet'in de gadaplanarak okuduğu bir sayfa. Evet. Hâzâ bu.
Hâzâ yevmül fas.
Hâzâ
Hangi yerde?
yevm, yevmü. Hâzâ yevmü la.
Oraya okudum zaten.
Yanlış.
Hâzâ yevmül fasl. Şunda mı? Hâzâ yevmü lâ yantiqûn.
Dersini takip et ki şaşırmayalım. Hâzâ yevmü la yandikûn. O gün la yandikûn kelime yok. Konuşamayacaklar. Ve la
Ve lâ yanzunu
yu'zenü. Orada izin yok.
yu'zenu lehum fey feyertezirûn.
Feyertezirûn özür dileseler. Kendilerine özür dilemeleri için dahi orada ne yok? İzin yok. Ve la yu'zenu yu'zenu lehum fe feyertezirûn feyertezirûn. Tövbe bismillah, estağfirullah.
Veylü veylü yevme izil lil mükezzibin.
Lil mükezzibin. Üzerimize bir ağırlık bindi. Bugün bir halimiz var. Veylü yevme izillil mükezzibin. Vay o yalancıların haline. Şimdi burayı ben bir toparlayayım. Ahmet yerini kaybetme anne. Hâzâ yevmü o gün la yandı, yandikun konuşmak yok. Ve la yu'zene lehum onlara izin yok. Ne için izin yok? Fe feyatezirun özür dilemeleri için onlara izin yok. Veylu yevme izillil mukezzibin. Vay o yalancıların haline. Zaten burada yeterince konuşmuşlar. Orada onlara izin verilmeyecek. Devam ediyoruz.
Hâzâ yevmül fasli
Fasıl. Fasıl. Fasıl günüdür o gün. Karar günüdür.
Cema'nâküm vel evveli
Toplandık. Evvelin. Sizi topladık evvelkileriyle beraber. Yani herkesi topladı oraya. O gün fasıl günüdür. Karar günüdür.
Fe in kâne leküm keydun fekidun.
Fekidun, evet doğru. Ee, fekidun. Fe in kâne leküm. Size hadi varsa sizin neyiniz? Keydun. Bir hileniz varsa fekidun, hile yapın. Hani burada insanlara hile yapıyorlardı, oyun oynuyorlardı. Hani o hileniz varsa hadi yapın. Bakalım kurtulabilecek misiniz?
Veylü yevme izin lil mükezzibin.
Vay o gün o yalancıların haline.
İnnel müttakine Fi zilalin ve uyun.
Muttakiler. İşte o muttakiler, o Allah'tan korkanlar gölgeliklerde ve pınar başlarında oyun oynamaktalar. Cennetliklere geldik.
Ve ve fevakiha
Meyve yiyorlar.
Mimma yeştehun.
Yeştehun, canlarının çektiği meyveleri yiyorlar. Kiha mimme. Fevakiha. Keyiflerinin istediği gibi. Kulu yiyiniz.
Külü
Veşrobu içiniz.
Heni heni
Em bima kuntum Te'melun.
bima kuntum ta'melun.
Yapmış olduklarınızın karşılığı olarak yiyiniz, külü yiyiniz, veşrobu içiniz. Bu cennete gidenler için söyleniyor. İnna kezalike
İnna kezalike
neczi
İnne kezalike neczi
zil muhsinin.
Muhsinin.
Yapmış olduğunuz güzel şeylerin karşılığı olarak şüphesiz bu. Yapmış olduğunuz güzel şeylerin karşılığı olarak şüphesiz bu. Ama ne olacak? Veylü yevme izin lil mukezzibin. Ya olan, o yalancıların, vay o yalancıların haline. Onlar bunları göremeyecek.
Külü ve temette'u.
E, nimetlerimizden yiyiniz.
Galilen İn, inkum
Biraz. İnneküm, çünkü siz
mücrimun.
Mücrimun, dünyadayken nimetlerimizden biraz yiyin çünkü siz mücrimlersiniz. Veylü yevme izin lil mukezzibin. Vay o yalancıların, o gün o yalancıların haline.
Ve izâ Ve izâ qîle lehum irke'û
Lehumur ke'u rükû edin.
la yerke'ûn.
La yerke'un rükû etmezlerdi. Onlara rükû ve rükûya varın dendiğinde o la yerke'un rükû etmezlerdi. Veylü yevme izin lil mukezzibin.
Ve
Vay o yalancıların o gün haline. O gün o yalancıların haline. Fe bi evet.
febi febi eyyi hadisi ba'dehu ba'dehu yu'minun.
Zim ba'dehu yu'minun. Fe bi eyyi hadi hadisin söze hadi söze ba'dehu bundan sonra yu'minun inanacaklar. Yani o gün o başlarına o olay gelince o söze inanacaklar. Ama artık onlar için vakit geçmiş olacak. Sadakallahul azim. Hakkınızı helal edin. Üzerimize öyle bir ağırlık çöktü. Hem Ahmet'te var bu hem de bende var. Böyle bir tıkandık. Gerçi ağır bir sayfa bu sayfa da. Mürselat Suresi. Son sayfa.